Kendini her şeyi kontrol etmeye çalışırken yorgun mu düşmüş buluyorsun? Etrafındaki her şeyden kendini sorumlu tutuyorsun. Her olumsuzlukta hatayı kendinde mi arıyorsun? Kontrolcü kişilerin 3 ortak özelliği var. Ancak buna gelmeden önce hiç düşündün mü? Bu kontrol isteği nereden geliyor? Kontrol etme ihtiyacı aslında bilinçaltının sana ben güvende değilim deme şeklidir. Kontrol etmek istediğin her şeyde bu böyle olmalı, doğrusu bu dediğin her şeyde aslında sadece kendi yaranı kaşıyorsun. Çocukluğunda bilinçaltına bastırılan güven korkusu bugün dış dünyayı kontrol etme ihtiyacı olarak ortaya çıkıyor. Zihin hep geçmişte yaşadığı acılara odaklanıyor ve güvenemiyor. Bu güvensizlik geleceğini, etrafını kontrol etme arzunu çok arttırıyor. Aslında kontrol etmeye çalıştığın şey güvenin ta kendisi. Şimdi size kontrolcü kişilerin 3 ortak özelliğini vereceğim. Her şeyi mükemmel yapmaya çalışırlar. Yakınlarını sürekli yönlendirirler. Duygularını bastırırlar. Eğer sen de kendini bu çembere düşmüş gibi hissediyorsan hemen kendine şu soruyu sormalısın. Kontrolü bırakırsam ne olacağını zannediyorum?